Vulrupa Tarihi programımızda en doğru tarihi belgelerle tarihin karanlık kalan kısımlarını aydınlatıyoruz. Vulrupa Tarihi programımıza hoş geldiniz sayın Vulkandaşlar. Bugünkü bölümümüzde Vulkan Güvenlik Komitesi'nin Cumberland'in gizli tarih bölümünden ele geçirdiği belgelerin ilk kısmını kamuoyuna duyuracağız. İlk ele geçirilen belgeler IŞİD hakkında. Bu yer veriliyor. Tarih bin dokuz yüz on yedi. Birleşik Krallığa gelen göçlerle Müslüman nüfus çoğunluğa geçiyor. IŞİD de Birleşik Krallık'ta propagandalara başlıyor. Halk IŞİD'e destek oluyor. Hatta en muhafazakar ailelerden Selefiliğe geçenler oluyor. IŞİD de hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır deyip Birleşik Krallığı hava operasyonu düzenleyerek yönetimi ele geçiriyor. IŞİD, El Mehdi Londra'yı yönetimindeki IŞİD Selefiliği yaymak amacıyla tüm Vulrupa'yı düşman benimsemiş durumda. Başkentleri IŞİD'in Britanya işgalinden sonra kurduğu Kabil şehridir. Resmi para birimleri IŞİD dinarı. Hatay İmparatorluğu'na karşı destekledikleri Türkiye Cumhuriyeti terör örgütü dışında şimdilik pek faaliyetleri bulunmamakta. Silahlı kuvvetler hakkındaki bilgiler ise şöyle. Askerlik yaşı on iki. Zorunlu askerlik var. Etkin personel sayısı yüz elli üç bin dört yüz yetmiş aktif personel, seksen bir bin sekiz yüz elli rezerv personel. Harcamalar kırk altı milyar IŞİD dinarı. iki yüz on beş tane nükleer başlıklı füze, yüz yetmiş yedi uçak, iki uçak gemisi, iki amfibi hücum gemisi, altmış yedi mülteci taşıma botu, altı destroyer, on üç fırkateyn, on denizaltı, on üç alevi temizleme gemisi, beş bin üç yüz yetmiş bir taretli Toyota Pickup, iki yüz yirmi yedi tank, kundağı motorlu araçlar seksen dokuz, çekili topçular yüz yirmi altı, çoklu roket atarlar otuz beş. Evet değerli vulkandaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Vulkan'a emanet olun.